Takıp hızlı gelişirsiniz. Kaç Robux'lu bir daha bakacağım. üç yüz elli alınır ya bu. Bana bu arada noob demesi üzüyor. Üstümde noob yazıyor. Yani geldi başkan noob. Çok yanlış hareketler. Şu an on üç bin dört yüzde. Geliyorum gel. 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 Aa, tek attım valla. Kralım şu anda. yüz seksen beş geliyor, bakalım ne olacak. Bir tane ördekli adam geliyor. Güle güle kardeş. Güle güle kardeş. Hadi bakalım. Tepenin kralını yalnız bırakın burada. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Saber Simulator oynayacağız. Yine bir kopyalama vakasıyla karşı karşıyayız maalesef. Lifting Simulator tuttuktan sonra hemen peşinden çok benzer bir oyun yapılmış. Beni şaşırtan şey nasıl bu kadar hızlı kopyaladıkları açıkçası. Şimdi bu oyun aynı Lifting Simulator gibi, elimizde kılıç var. Tek farkı o. Ağırlık kaldırmak yerine kılıç sallayıp gelişiyoruz. Gördüğünüz gibi bir bir artı
Videoyu iki, iki saniyeliğine durduruyordum. Şuradan like atıp abone olmayı, tümünü açmayı unutmayın.
sadece otuz taşıyabiliyor. Yine bu oyunda da D N A geliştiriyoruz. Aynı Lifting Simulator'da olduğu gibi. Tek farklı gördüğüm şey de şu King of the Hill muhabbeti. Şu tepe var ya, o tepede sanırım ekstra bir bonus kazanıyoruz. Ama tepede bir adam var ve onu kimse kesemiyor belli ki. Kesebilselerdi orada başkası olurdu diye düşünüyorum. Bu oyuna bir başlayalım. Siz bir görün. Beğenilirse eğer devamı gelir ama ben Lifting Simulator gibi haldır uldur kasmak istemiyorum bunu açıkçası. Yani bir bölümü denemek için çekmek istiyorum. otuz oldu. Hemen sell'e basıyorum ve satıyorum. Gördüğünüz gibi kırk beş param oldu. Burada günlük ödül yeri var. Yerden para da toplanıyor bu arada. Diğer oyundan bir farkı da bu açıkçası. Günlük bonus ne kadar veriyor? İyi de verdi aslında da on iki saatte doluyormuş ya. Biraz daha ileride alsaydım onu belki daha fazla verirdi. Neyse. Burada kod yazma yeri var. Hiç kod bulamadım. Zaten yakında diyormuş. Tamam. Sıkıntı yok. Ee, bu arada şey sistemi de aynı şekilde. Şimdi mağazayı bulursam buldum. Göstereyim size. Şimdi shop'a geliyorum. Gördüğünüz gibi swordları böyle tek tek açarak gitmeniz gerekiyor. on beşe bu var. Her sallamada iki veriyor. Açalım bunu. Gördüğünüz gibi bir sonraki açılıyor daha sonra. Her sallamaya üç veriyor. kırk beş bunu da açalım. Ve doksan olan var. Her sallamaya beş veriyor. Paramız yetmiyor şu anda. D N A'lar da aynı şekilde tek tek açmanız gerekiyor. on beş paraya yüz D N A'ya çıkıyor mesela. Almaya çok gerek duymuyorum D N A'ları şu an için. Çanta yani aynı şekilde. Bu arada burada cluster var. Diğerinde body alter vardı ya. Burada da aynı şekilde. iki milyon yapmış. Parası da bile aynı yapmış ya. Sonra iki kat hızlı gelişiyoruz bunu aldıktan sonra. Ekstra tabii güç de geliyordur büyük ihtimalle. Öldürünce etkisi falan oluyordur. Diğer oyunla tamamen aynı. Aldıktan sonra rebirth oluyor. Yani her şey sıfırlıyor. Ne var ne yok paranız yine sıfırlanıyor. Baştan başlıyorsunuz. Dediğim gibi mantık tamamen aynı. Nasıl bu kadar hızlı kopyalıyorlar ben anlamıyorum. Çok iyi de yapıyorlar. Keşke biz de yapabilsek böyle şeyler. <laughs> İyi para kazanıyor adamlar. Şimdi gerçi çanta çabuk dolmaya başladı. Ama bir dakika, bu durduğu yerde satıyor mu diye bakacağım bu oyunda. Yok abi, bu oyunda durduğu yerde satmıyor. Artık bunu çözdüler ya, benim sevmediğim bir olay. Keşke durduğu yerde hep satabilse. Ayarlara bakalım neler var. Müzik var, ses efektleri var. Ha bir de satma kısmı var. Bakın satmayı kapatabiliyorsunuz. Ben şöyle birazcık kasacağım ve şeye bakmak istiyorum açıkçası. Shop'ta neler var diye. Tabii ki para alabiliyoruz. Bu zaten standart. Game Pass'lere bakmak istiyorum. Fast cooldown ne işe yarıyor ki acaba? Neyin cooldown'u bu? Ha bu şeymiş. Tıklama hızı var ya, çalışma hızı. İki kat artıyormuş. Sonsuz D N A var. iki kat hasar var. iki kat can var. iki kat hız var. iki kat güç var. Yani Bu güçle alttaki güç farklı. Alttaki vurduğunuz hasarı iki katına çıkartıyor. Bu çalışırken olan hasarı. Yani kılıç bana kaç veriyor bir vurduğumda? üç veriyor. O olsaydı altı verecekti mesela. V I P ne işe yarıyor ona da bakayım bir. Ha, V I P D N A ve V I P kılıç veriyormuş. Bir bakayım ne kadar iyiler. Ona göre belki alırız. Gel şu V I P'ye. Sallama başı elli beş veriyor. Tamam. D N A'da yirmi bine kadar taşıyabiliyor. Aslında şey için güzel olur bu. Sıfırdan başladığınız zaman direkt bunları takıp hızlı gelişirsiniz. Kaç Robux'lu bir daha bakacağım. üç yüz elli. Alınır ya bu. Zaten o kadar param vardı hemen hemen. Bunu alalım hadi. Çünkü aynı mantık ya. Uğraşmak istemiyorum artık. Sıktı ya. <laughs> Gel buna şimdi. Tamam, direkt takmış zaten. Kılıcı da takmış direkt. Güzel. Gördüğünüz gibi çantam yirmi K'ya çıktı. Artık vurduğumda elli beş elli beş mi kazanıyorum? Yine çok az kazanıyorum ben ya. O kadar kılıç aldık. Neyse elli beş iyidir. Hiç yoktan iyidir ya. Şimdi gideyim şunları keseyim diyeceğim ama kesebilir miyim? Hiç bilmiyorum ki. Bir gideyim kapışayım bakayım. Gel buraya bacon kafa. Nope yazıyor. Aa, tek attım. Buna vura-, vursam ne olur? Bunu öldüremiyorum. Kaç! Bana geliyor. Gerçi ben size keserim belki. Gel bakayım. Aa, onu da kestim vallahi. Bunu kesemiyorum ama. Bu da nope. Niye ölmüyor bu adam? Bir K bir K vuruyorum vallahi ölmüyor. Neyse sen büyüksün. <laughs> Sen uzak dur benden. Şöyle yerlerden para toplaya toplaya kasalım bakalım. Bu arada ee, şey ne kadar oldu? elli Robux'a iki K para alıyorum. Ama diğer oyunda bu D N A değiştirdikçe artıyordu. Burada niye artmadı? Bir dakika bakmak istiyorum. Diğer oyunda D N A değiştirince mi artıyordu? Kılıç değiştirince mi artıyordu? Bir dakika görelim şimdi. Kırmızı kılıç, sarı kılıcı da açayım ben. Tekrar geleyim kendi kılıcımı takayım ama. Ya da bir dakika ya. Açık mavi kılıcı aldım ve taktım. D N A'yı da aynı şekilde yapacağım. Şunu al. Şu D N A'yı da al. Tamam. Bu takılı kalsın. Bakayım sattığı para arttı mı? Yo, hala iki nokta sekiz K satıyor. Garip. Demek ki Rebirth'ten sonra artacak. Diğer oyunda ağırlığınıza göre para veriyordu Robux'ta olan kısım. Daha mantıklıydı bence. Ben şu kılıçları sıradan açayım. Zaten bitti param. Tamam. Ya eğer beni çok zorlamazsa en azından bir rebirth yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem iyi olur tabii ki. Hatta gidip birilerini dövsem mi ya? Şu nereye gidiyor mesela diyeceğim de. Adamların ben gücünü de bilmiyorum ki. O adamın gücü iki yüz otuz kaymış. <laughs> Şimdi listeden baktım da. Player listen bakabiliyorsunuz ancak güçlerine sanırım. Bana bu arada Nope demesi üzüyor. Üstünde Nope yazıyor. Yani geldi başkan Nope. Çok yanlış hareketler bunlar. Gel lan gel. Nope gel. Aa, tek attı bana. Nope değilmiş. <laughs> Her Nope yazana inanmayın. Aa, ben V I P yazıyor üstümde. Az önce yazmıyordu galiba. Aa, çok şekil oldu şu anda. Güzel güzel. Şey de var bu arada. Işın kılıcı sesi var ya, o güzel. Şu ses bak. Ben bu sesi seviyorum. <laughs> Tek avunduğum nokta o şu anda. Burada ne var abi? Aa, en çok oynayanlar var. Bu değişikmiş bak. Adam bin iki yüz dakikadır oynuyormuş. Yani tabii aynı anda değil, toplam oynama süresi. Ya hiç çıkmadan değil. <laughs> Bu arada V I P'lere özgü başka bir şey yok mu ya? Bir arena marena bir şeyler. Şöyle bir bakıyorum ama yok gibi değil mi? Yok. Şunu keseyim mi? Asker diyor. Kesemiyorum. Kaç. Kaç kaç kaç. Gel. Elinde siyah kılıç var. Keserim. Tek attım. <laughs> Siyah kılıç en ezik kılıç. Onu biliyorum en azından. Bu adamın niye boyu uzun? Karakteri öyle galiba. Burada böyle çalıştıkça büyüme falan yok. Aslında öyle olması daha güzel. Çünkü büyüdüğünüz zaman adam öldüremiyorsunuz. Çok uyuz bir durum oluyor. Kapışalım mı seninle? Gel. Kılıç kılıca gel. Aa, tek attım. Gel. Gel. Ne olacak? Aa, ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Tek attı. yüz altmış K vurdu bana. Ben üç K vuruyorum adamı. Hayda, niye tek atıyorsun bana? Ben kasıyorum burada. Şimdi gideceğim biraz daha kılıç alacağım diyecektim ama adam herkesi biçiyor şu anda. Orası safe bölge değil miydi ya? Niye öldürüyor bu bizi? <laughs> Diğeri de onu öldürdü. Şimdi aç bunu abi, iki K tamam. Bunu da aç, üç buçuk K güzel. beş K bunu da açabiliyorum ve bitiyor param değil mi? Tamam, altmış ikiye çıktı bu arada. Gücü elli beş diğerinin. Şimdi daha iyi oldu. Diğeri sekiz K. Kasmaya devam. yirmi K'lık çantayı doldurdum. Bu arada ben hep bunlara çanta diyorum. D N A falan olması bir şey değiştirmiyor bence. Çünkü çanta. Yani şu sekiz K'lı alacağım. Sonra on iki K'm var. Bunu alamıyorum. seksen beşten yüz ona çıkıyor ama bayağı çıkıyor ya. on iki nokta sekiz K'lığı ben alayım, biraz kasayım burada elimde. Daha sonra D N A açmak istiyorum çünkü. Tamam, bu yetiyor herhalde, hemen satayım. Aynen tamam. yüz onluğu aldım, plazma on iki bin yedi yüz elliye. Şimdi D N A açmam lazım ama param yetmeyecek çünkü bende V I P var zaten. Neyse açabildiğim kadar bir açayım. Bu kadar mı? üç yüz yetmiş beş istiyor, bende yok. Birazcık para kasayım şurada. Bu silahla daha hızlı kasarım. yüz on yüz on geliyor çünkü. Aa, bu arada ben çantayı açınca çantam o takılmış ya. Dur. Ben de diyorum niye doldu benim çantam ya. Al şunu üç yüz yetmiş beşe. Güzel. sekiz yüzde de bunu al. iki K. Hmm, tamam güzel. Az kaldı. Verdiği V I P silah çok kötü değil ama D N A kötüymüş açıkçası. Ama yine de Rebirth'ten sonra çok işimize yarar. Çünkü onlar kalıcı bildiğiniz gibi. bir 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 başlamaksa direkt altmışlardan başlıyorduk. altmış beş falan veriyordu galiba bir sallamada. Yani direkt oradan başlamak büyük bir artı bence. Şu paraları da topluyorum ama çok az veriyor gibi sanki. Hiç bilmiyorum. Mesela bin yüz doksan altı var. Bir tane alayım bakayım. Evet beş veriyor. <laughs> Ya oyunun başında değilseniz bunları toplamanızın bir anlamı yok. Siyah kılıçlı bir adam geliyordu. Hop. Biçtim adam, yazık oldu. Şurada yeşil kılıçlı var. Onu da biçebilir miyim acaba? Bir deneyelim bakalım. Nope diyor ama herkese nope diyor. Aa, tek yedi bu da yedi K. Güle güle kardeş, kusura bakma. Merhaba nope kardeş, kusura bakma. <laughs> Önüme geçeni öldürüyorum. Bu daha zevkli bence ya. Çünkü diğerinde dev gibi olup millete vuramamak benim canımı sıkıyordu. Şunları bir satalım artık, D N A açmaya gidelim. iki K'lık Golden D N A aç abi. Bundan sonrakine de yeter. üç K, otuz beş K güzel. Hadi buna da yet. Güzel. elli K'ya kadar çıktı şu anda. Tamam, ben buradan bir D N A daha doldurayım. elli K para olsun. Sonra devam edelim. Para hala aynı mı bu arada? Hala elli Robux iki nokta sekiz K veriyor. Ben anlamadım. Ben o parayı iki saniyede kasıyorum zaten. Bunu çok ayarlayamamışlar, ben size söyleyeyim. Diğer oyunda eğer fazla kasabiliyorsak Robux'la verdiği para da artıyordu. Mantıklı olan da o zaten. Öyle olması gerekiyordu. Hadi ben kasıyorum, geliyorum sonra. Bu oyunda en azından bir köşeye geçip kastığınız zaman kolay kolay size karışmıyorlar. O güzel. Yani diğer oyunda kocaman oldukları için geliştiği zaman herkesi görüyorlar. Tık tık indiriyorlar zaten. Bu oyunda öyle değil. Herkes minicik. Adam haritayı gezmeye üşeniyor herkesi öldürmek için. Şu tepeye birisi çıktı. Benden ezik mi acaba? Onu bir yoklayacağım biraz sonra. Şu elli bini ben bir alayım. Silahımı geliştireyim de. on dokuz bin. Oba, çok istemeye başladı. yirmi dokuz K. Bunu da alabiliyorum. Güzel. Tamam artık yüz seksen beş, yüz seksen beş, kırk dört K istiyor şimdi. Çok istiyor. Şu tepeye gitmeye çalışacağım. En uzun süre kral olanlar da var burada. yirmi yedi bin saniye boyunca kral olarak kalmış adam. Ama bu şeyde çok güzel olur. V I P server'da. V I P server'ları pahalı olma ihtimali var o yüzden. Çünkü böyle bir artısı var. Dalayım bakayım. Dalmasam oluyor mu? Dalma dalma. Tek atıyor. <laughs> Aa, adamın gücü on kaymış gerçi. Bir dakika ben onu geçerim geçerim. on bir K oldu adamın gücü. Ben ondan hızlı kasıyorum gibi geldi bana. Bekle burada bir kasayım, bekle bekle. Geliyor bana geliyor. Gelme gelme. E gel. Krallığı kaybediyorsun. <laughs> on iki bin iki yüzde şu anda, ben geçeceğim onu, az kaldı. Dalacağım, kafasına gözüne vuracağım, bekle. Şu an on üç bin dört yüzde. Geliyorum gel. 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 Aa, tek attım valla. Kralım şu anda. yüz seksen beş geliyor, bakalım ne olacak. Aa, artı bir artı bir kral gücü geliyor. Ne işe yarıyor bu? Ne işe yarıyor o? Daha hızlı mı çalışıyor? O kral gücü ne harbiden anlamadım ben. Taç geliyor bakın bana artı bir artı bir. Gel kardeş geliyor bak bak. Gel. Aa nasıl kesti ya? Zıplaya zıplaya vurdu. Bekle yine geleceğim. Artık kapışacağız kardeşim, öyle bir şey yok. Aa Enes'miş bu arada birinci de. Türk olması garip değil mi şu anda? Gel hadi hadi hadi. Hadi, hadi vurdu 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 vurdu. on yedi K vurdu. Aa ben aldım. Ha güzel, ben yirmi dokuz K vurdum. Ben ona tek atıyorum, o bana tek atamıyor bu arada. Bak yine geliyor bak.
Gel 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 buraya gel. Yine tek attım. <laughs> Buraya artık. Yine geliyor ya. Abi adam bakmadı usanmadı ya. Zaten yüz seksen beş kazanıyorum. O taçlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Yine tek attım bu arada. <laughs> Oğlum git artık git. Öğren oyunu öyle gel. Adamın gücü yirmi k, ben olmuşum kırk üç k, hala geliyor bana saldırıyor. Gerçi ben bunları satınca burayı geri alamayacağım tabii. Öyle de bir durum var. Bak sürekli bir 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 bana böyle taç geliyor. Ama ne yapayım ben onları? Neyse sat gitsin ya. Taçın ne işe yaradığını anlamadığım için çok önemsemiyorum. kırk dört K'ya var bir tane. Al abi. iki yüz seksen K artık. Güzel güzel. Aa, tepeye başkası çıkmış. Dur adına bakacağım. Aa, sele gitti. <laughs> Tamam, burası yine bende. Kasayım ya, ne olduğunu bilmesem de. İki taş toplarız. Birisi arkadan yanıma geliyor. Adı ne bunun? Gücünü bilmiyorum ama bir saldıracağım büyük ihtimalle. Yürü git lan. <laughs> Biliyor benim belalım ya. Gel gel. Gel. Yine tek attım. O bana iki tane vurdu ve öldüremedim. Bir tane ördekli adam geliyor. Güle güle kardeş. Güle güle kardeş. Hadi bakalım. Tepenin kralını yalnız bırakın burada. Çünkü başka da yeri zirvedir. Hadi bakalım. <laughs> Bu arada harbiden Matrix kılıcıymış bu. Vururken böyle bir sıfır bir sıfır çıkıyor bak. Şekil. Hop yine doldu. Satmaya gidelim. elli yedi k param var ama yeni kılıca yetmiyor. Ya niye öldürdün beni? İki stream gitti ya. Bir sürü iki stream vardı benim. Şimdi yenisine param yetmeyecek değil mi? yetmiş beş k. Evet yetmiyor. Konfeti diyor. Ben bunu da alacağım. Daha sonra büyük ihtimalle bırakacağım. Dediğim gibi çok kasmayacağım ilk bölümden. Eğer ama bunun devamını istiyorsanız sonraki bölümlerde haldır uldur kasarız. O sorun değil. İlk bölüm böyle bir deneme bölümü oluyor benim için genelde. Oyun beğenilirse, devam istenirse devam ediyoruz. Şu para alma muhabbeti de artsaydı benim elimdeki kılıca göre para alıp aslında gösterecektim size iki milyonluk şeyi. Ama hala elli Robux'a bana iki K veriyor. Ben iki K'yı tık diye topluyorum zaten. Çok saçma şu anda. Şurada tepede bir adam var. Bir yoklayayım ben ona bakayım. Geldim, ne kadar güçlüsün sen? Gel bakayım. Güçlüymüşsün, tamam. <laughs> seksen yedi K vurdu adam bana. Param yetiyor bu arada.
Video iki saniyeliğine durduruyorum. Benim geldi başkanım. Ha, kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi kanalıma da abone olabilirsiniz. Şimdi videomuza dönebiliriz.
Yeni kılıcımı da alayım. Konfeti kılıcı. Al tabii be, yetmiş beş K'ya tamam. Vurduğumda şimdi konfeti mi çıkacak? Aynen bak. <laughs> Kılıcı sallarken konfetiler çıkıyor. Güzel. Efektleri hoş ya, sevdim. Seni bir öldüreyim ben. Hadi güle güle. üç K vuruyorum artık. Sana da bir vurayım bakayım önce. Aa, soldier'mışsın sen. Pardon pardon pardon. Özür dilerim. Adam asker saldırılır mı o adama? Sana bir saldırayım bakayım. Sen de öldün. dokuz K yedi bu. Herkes aynı yemiyor bu arada. Değişiyor. Bu arada burada safe zone'da kasabiliyorsunuz. Mantıklı olan da bu zaten. Herkes burada kasıyor. Gördüğünüz gibi burada öldürülemiyorsunuz. O da güzel bir şey. Herkese bir kasma fırsatı tanımış en azından. Ben olsam safe zone'dayken e, kas kazanımını yarı yarıya indirirdim. Çünkü bu durumda hepsi A F K kasıyor. Çok mantıklı bir hareket değil yani. Gel kardeş. Al, aa tek attı bana. Öldürürüm sanmıştım ama öldüremedim. <laughs> Neyse şöyle konfetili silahımızla bir bitiriş yapalım. Böyle sallaya sallaya konfetileri. Oh. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.